Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi kayıt duruyor. Şimdi devam edecek kaydımız. Allah, bunlar niye düşmedi abi? Ha. Tamam, biz şöyle kazalım şuradan. Hala bulamadık biz taş. Ha. Şuradan azıcık kazmam lazım. Bu kadar yeter bize. Şöyle şurayı da kapatalım. Tamam. Şimdi crafting table'ımızı kuralım diyeceğim. Odunumuz var. Çok güzel. Her şey istediğim gibi gidiyor şu anda. Şöyle kuralım şunları. Kendimize bir tane kılıç yapalım. Bir dakika, kılıç böyle yapılmıyordu. Tamamdır. Güzel. Hadi bakalım. Gidelim. Nelerle karşılaşacağımız belli olmaz. Şöyle yukarıdan mı iniş yapsak? Bakalım içeri. İçerisi tehlikeli. Aşağıya koyabilir miyim? Yok. Şöyle bir taktik yapacağım. Şöyle bir dakika yemeğimi yiyeyim, hemen gireceğim. Bir şey yok galiba, aynen. Ve aydınlatayım da ben birazcık. Evet, kapı kapanmış zaten. Tamam, ben şöyle içeri giriyorum arkadaşlar. Aynen. Evet, şöyle azıcık ineceğim aşağı, sonra atlarım. Ve onu kırdık. Tamam, güzel. Neler varmış? Oo, güzel şeyler bulduk biz. Şöyle birazcık barut, birazcık demir. Senden. Senden. Tamam. Diğer sandık. Oo, atımız olacak. Evet evet, atımız olacak. Tamam, güzel. Şöyle kemikleri de alayım. Bir dakika. Şöyle şunları da alalım. Oo, çok güzel, çok güzel.
İki tane de evet oldu. Sonradan birazcık daha ip. Şunu alalım, ihtiyacımız olur bizim. Üç şeyi bırakalım. Allah, biz bunu niye attık? Ve iki sandık daha var. Oo! Oo, bir Enchanted Golden Apple. Yok artık. Bir sandık daha. Aa. Ben niye saddle koymuşum buraya? Seni de alayım ben, önemli. Böyle şunun altında da TNT'ler vardı sanırsam. Aynen. Buradaki TNT'leri de toplayalım biz. Toplayamıyoruz. Şöyle seni bir atayım ben. Senin de ihtiyacın yok. Tamam. Tamam arkadaşlar, baya güzel, baya güzel gidiyoruz. Ben şuradan da. Yapma, ben niye uğraşıyorum ki? Şöyle yapayım abi. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz şu anda. Ve evet, çıktık arkadaşlar. Temple bulmamız bayağı çok güzel oldu. Kaydımız kaçtı bu arada. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.